Atakum, Yenimahalle, Atakent. Gördüğünüz gibi orada park, ileride file. Burası 19 Mayıs bulvarına çıkan yer. Burası da Atakent'teki ara mahalle ve sokaklar. İşte burası 32-46. sokakmış. Evet, eşyalı kiralık daireler bulunmakta. İlanlar yapıştırılmış. Gördüğünüz gibi buralar hep site. Evet, yine orada Türk bayrağı ve Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı. Gördüğünüz gibi gün doğdu. Alışveriş yeri, fileye giden yol. Yine burada kebap, yağlı lahmacun, pide ve ızgara lahmacun çeşitleri bulunmakta. Yine oralar geldiğim yol, istikamet. Şu aşağı yoldan gitsem mi? Neyse buradan gideyim. En azından burada ne var onları görmüş, keşfetmiş olurum.
Burası Hakan Apartmanı'nın olduğu yer. Evet, yine az önce yürüdüğüm civarlar. Yoldan gideyim. Diğer taraftan gelirim. Evet, orada final evleri, okulları pardon, bulunmakta. Çağlaoğlu okullarının olduğu civarlar. Evet, yine özel Kasımpaşa Anaokulu. Az önce yine çekim yapmıştım. Burası da belki şahsa özel parktır, bilemiyorum. Buradaki çiçekler çok güzel. Renk tonları da gördüğünüz gibi. Evet, satılık ve kiralık evler bulunmakta gördüğünüz gibi. Burası yine çocukların vakit geçirebileceği park. Burası 32-43. Sokakmış. Evet, yine orası da ana caddeye çıkan yer.
Evet, orası da Aypark evleri 32-43. Sokağın olduğu civar. Tokmak İnşaat'ın huzur evleri sitesiymiş.